Yapanların cezasını, eğer burada bir adalet varsa adalet konuşsun. Rabbimi kıyanlar, evladıma kıyanları en ağır cezayla cezalandırsınlar.
Tanıyor muydu bu yapanı?
<laughs> Ben bilmiyorum. Gelmiş yavrumu kalbine bıçak sokmuş. Bu nasıl bir canilik? Eğer bu devlette adalet varsa, hukuk varsa en ağır cezayla cezalandırsınlar. Ne demekmiş cana kıymak? Ne demek beni hayatımdan kopartmak? Benim yeşil gözlü, sırma gözlüm, sırma saçlımı, canparemi nasıl aldılar bunlar?
Tamam.
Ben onsuz nasıl edeceğim, nasıl yapacağım?
Tamam, hadi.
O benim ilk göz ağrımdı. <laughs> 17 yaşındaydı, fidanımdı. Beni bitirdiler. Allah da onları bitirsin.
Tamam, titreme şey yap kardeş.